Bismillahirrahmanirrahim. Yukhadi'un Allah vellezine amenu ve ma yahda'un illa enfusehum ve ma yeş'urun. Akıllarınca Allah'ı ve iman edenleri aldatmaya kalkışıyorlar. Halbuki onlar farkında olmadan yalnızca kendilerini aldatmış olurlar. Fî kulûbihim meradun fezâdehumullahu merada ve lehum azâbun elîmun bimâ kânû yekzibûn. Kalplerinde bir bozukluk vardır. Allah da onlardaki bozukluğu, bu kalplerindeki bozukluğu artırmıştır. Yalan söylemeleri yüzünden kendilerine acı veren bir azap vardır. Azim olan Allah doğru söylüyor.